Bir Hikmet Temel Akarsu romanında erkek karakter olmak, İstanbul'da olmakla özdeştir. Çünkü onun kendine özgü, kasvetli ve öğütücü bir İstanbul'u vardır. Ve roman kişilerini orada yaşatıp orada konuşturmaktan hoşlanır. Onun romanlarında baş erkek karakter olmanın ağır bedelleri de vardır, hoşa gidecek onurlu yanları da. Ve onun dünyasında neredeyse tüm erkekler bir kadın tarafından ya harcanmıştır ya da harcanmak üzeredir. Ama asla kazanmak üzere değildirler. Kadınlar genellikle işbilir ve kurnaz. Erkekler en düzenbaz olanı da dahil saf aşkın peşinde umutsuzca çaba sarf eden, bunun yanında her yanlarıyla güzel adamlardır. Ve şehre onların gözüyle bakıldığında şehrin bütün güzellikleri belirir. O güzelliklerin ne denli öldürücü olduğu da kanıksanır. doksan sekiz ve iki bin yılları arasında İstanbul Dörtlüsü genel başlığıyla dört kitap yayımlandı. Hikmet Temel Akarsu karakterlerinin şehirde dolaştığı, rak ve vazgeçme hissiyatının ağır olduğu kitaplardır bunlar. Her neyin peşindeyseler onu kazanmayı sonuna kadar hak etmiş ama kazandıklarından ya feragat ederek ya da kaçarak kaybetmiş adamları okuruz o kitaplarda. O sayfalarda Menekşe, Iris, Sara, Medea gibi her biri bir kategori olmak üzere türleri çoktur kadınların. Ama erkeklerin adları görünümleri değişse bile hepsi bir ve aynıdır. Asla başaramayacaklarından emin olmanın özgüveniyle serin kanlı, bir misina gibi zarif ama güçlüdürler. Yola da hiçbir zaman kazanmak için çıkmazlar. Bu nedenle de kaybettiklerinde o kahredici anda bile güzel kalmayı başarırlar.